TRT FM mikrofonlarında onun neredeyse hemen her programımızda bir şarkısını sizinle buluşturuyoruz. Kısmet oldu bugün de onun sesiyle sizi buluşturacağız. Çok iyi biliyorum, daha ilk tanıtımlara başladığımız an itibariyle o kadar çok mesaj aldık ki sizden. Siz de bizim kadar çok özlemişsiniz onu. Şimdi hakikaten biz de büyük bir keyifle ve büyük bir merakla sormak istiyoruz. Bu kadar üreten, bu kadar sevgiyle şarkı yapan ve bütün şarkılarını adeta kalbimize kazıyan çok özel bir isim o. Gerçek bir müzikten adam. Sevgili Gökhan Özen, hoş geldiniz bir pazar hatırasına.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Ne demek?
TRT benim için her zaman çok özel. O yüzden şu anda çok mutluyum burada sizinle sohbet ettiğime açıkçası.
Ay. Biz de. Çok güzel.
Herkese de merhabalar diyorum.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yani gerçekten hoş geldiniz bize.
Ne güzel. Bunları duymak çok güzel vallahi. Enerji veriyor bana.
Var olun. Yani şimdi tabii çok kısacık bir süre içerisinde sizi sevgili dinleyicilerimizle buluşturacağımız için ben ne kadar az konuşsam, sizi ne kadar duyursam o kadar iyi gelecek sevgili Gökhan Özen. Bir kere ayağınızın tozuyla mı geldiniz? Daha çok Amerika'dasınız diye biliyoruz. Doğru mu? Önce onu sorayım.
Doğrudur. Yani son yıllarda vaktimin çoğunluğu Amerika'da geçti. Los Angeles'ta geçti.
Evet.
Orada işte bir takım konularda kendimi geliştirmekle
Ne mutlu. Yaşasın.
vakit harcıyorum, öyle söyleyeyim.
Peki. Buyurunuz, ben şimdi tabii şunu sormak istiyorum. Bir kere ben şundan da çok heyecanlıyım. Öncelikle TRT Ankara Radyosu geçmişiyle bir radyocu müzisyeni ağırlıyoruz biz. Bizim için gerçekten bu büyük bir şans.
Doğru.
<laughs> Bunu öncelikle belirtelim ki dinleyicilerimiz de bilmeyenler bilsinler. Çünkü sizin dününüzde bugününüzde müzik ve adeta müziğin ABC'sinden profesörlüğe doğru gerçek bir emek yolculuğunuz var. Bu yolculuğa nasıl çıktınız? Niye çıktınız? En azından ilk bunu sorayım mı size?
Valla çok güzel bir soru bu. Teşekkür ederim öncelikle.
Ne demek? Ne demek?
Sizin de dediğiniz gibi TRT Ankara Radyosu geçmişiyle başladım. Ve uzun yıllar çok değerli radyo sanatçıları ve öğretmenlerim eşliğinde müzik eğitimi aldım. O yılları çok iyi hatırlıyorum. Anneme de çok teşekkür ederim.
Ya.
Çünkü bendeki yeteneği ilk keşfeden insan kendisidir.
Ah ne güzel.
Evet. Yani beni bu işe teşvik eden insan da annem oldu açıkçası o yaşlarda. Daha sonrası İstanbul'a gelmemle radyoculuk hayatım başladı.
Çok güzel.
Zaten o dönem, yani öncesinde besteler de yapıyordum çokça.
Hı hı, hı hı.
İstanbul'da yaptığım canlı yayınlarda canlı şarkılar da söylüyordum. Baktım dinleyicilerden çok olumlu dönüşler alıyorum.
Evet. Harika.
O dönem anladım ki artık yaptığım şarkıları da paylaşmanın zamanı gelmişti benim için. İşte 18-19 yaşlarındaydım ve ilk albümümü yaptım. Öyle başladı yol.
Ay çok güzel. Tabii ben şimdi hazır annenizden bahsetmişken şunu da söylemek istiyorum. Annenizin önce mesleğini sorayım mı? Herhalde sorabilirim.
Tabii ki annem arkeolog ama mesleğini yapmıyor.
Ah şahane. Evet.
Annem bize annelik yapmak için mesleğini ikinci plana atmış bir insandır.
Ya. Ya.
Beni ve abimi hani büyütüp bugünlere getirebilmek için çok, babam da öyle. Yani çok şanslıyız biz bu konuda.
Ne güzel. Muhteşem.
Allah razı olsun ikisinden diyebilirim gerçekten.
Ah. Tabii ki şimdi eğitim düzeyi son derece yüksek ve belli ki sizin yetenek ve hislerinizi çok iyi tahlil edilebilen bir ailenin üyesisiniz. Yani çünkü müziğin her alanında bir şeyler üretmeye başlamanız aslında, hatta enstrümana başlamanız bile onların hani dikkatiyle ortaya çıkmış.
Evet.
Ama aynı zamanda da hani şimdi radyosu başında bizi dinleyen ailelerimize, şimdi iki harika kız çocuğunun da babasısınız. Çocukların sanata ve müziğe eğilimlerini sağlamak için bence bir öneri verirsiniz diye düşünüyorum Gökhan Bey.
Bu konuda açıkçası ailelere tavsiyem şu olabilir. Sadece sanat da değil. Yani gerek sanat, gerek spor, gerek eğitim ya da başka alanlarda çocuklarındaki yeteneği bence keşfetsinler ve onlara destek olsunlar.
Doğru. Kesinlikle.
Aileler çocuklarına zaman ayırıp onları yetenekleri doğrultusunda eğer destekleyebilirlerse ben inanıyorum ki çocukları da çok daha mutlu ve başarılı bireyler olarak hayatlarına devam edeceklerdir.
Şahane. Harika.
Ben bu konuda çok şanslıydım, söylerim.
Ya.
Yani aile konusunda böyle bir destek aldım açıkçası.
Ne mutlu. Ne mutlu. Bir de şimdi şu var tabii, o şansla büyüyünce, o şansla evrilince tabii ki bütün şarkılarınızı kendiniz yazdınız, kendiniz bestelediniz. Hatta kliplerinizi dahi kendiniz çektiniz. Ayrıca birçok ilki de sizden duyma ve görme şansını yakaladık biz. Burada Zeki Müren aklıma geliyor. Onun çok önemli bir eserini de çok farklı bir şekilde okumuştunuz. Bu bir ayrıcalık yani, bizce böyle, biz böyle görüyoruz. Bu size ne hissettiriyor? Yani bütün kontrolün sizde olması çok keyifli bir şey değil mi?
Tabii ki. Yani bu çok önemli. Zaten bir şarkı yazarken onun aranjesini ve klibini de aynı anda düşünebilmek benim için büyük bir avantaj oluyor.
Ne güzel.
Sanatımda ve yapmak istediklerimde bana tam bir bağımsızlık kazandırıyor diyebilirim.
Şahane.
Aynı zamanda hani bu projeye de olumlu yansıyor. Çünkü şarkı aranje ve klibi bir arada tasarlanmış oluyor hep beraber.
Hı hı. Hı hı.
Yani birbirinden kopuk olmamış oluyor.
Harika. Bir de tabii şimdi insanın kendi dilini çok güzel kullanması çok çok önemli sevgili Gökhan Özen. Siz dilinizde, bütün şarkılarınızda çok özenle kullandığınızı biliyoruz. Ama bir yabancı dile de çok fazlasıyla hakim olabilmek aslında çok büyük avantaj. Hani Amerika maceranızda, orada müzik üretebilme maceranızda mutlaka yabancı dile bu kadar hakim olmak da sizi desteklemiş olmalı. Bu konuda düşüncenizi merak ediyoruz. Yabancı dilde şarkılar söylemek nasıl sizce?
Kesinlikle yabancı sözlü şarkılar söylemek müziğimi olumlu etkiliyor diyebilirim.
Hı hı.
Amerika'da kaldığım süre boyunca İngilizcem bayağı gelişti tabii ve İngilizce sözlü şarkılar söylemenin yanı sıra aslında artık İngilizce şarkılar yazmaya başladım.
Ne güzel. Hı hı. Oo.
Ve çok yakında da bunları dinleyicilerimle ve aslında tüm dünya ile paylaşmayı çok istiyorum.
Ay harika bir müjde. Durun söyleyin, bu önemli şimdi. Bunun altını çizelim.
Bence de çok önemli. Yani benim için çok önemli bir gündem ama gerçekten hani yani heyecanla beklediğim bir gündem ama üstünde de çalışıyorum.
Ay.
Bayağı da vaktimi aldı. Yani dile hakim olmak, şarkı yazmak, yazmaya başlamak bu dilde falan.
Şüphesiz, şüphesiz. Ama müthiş bir şey söylüyorsunuz şu anda. O zaman önümüzdeki günlerde böyle bir müjde alacak mıyız sizden?
Evet, kesinlikle.
Yaşasın. Şimdi zaten hep şunu söylüyoruz. Üretim, üretim, üretim. Hem en iyi hem akılda kalıcı bir müziği üretmek. En özel ve en sevilen kılan da bu sizin başarınızda. Bu şimdi hain bir pandemi süreci içindeyiz. %100 etkilemiştir sizi de. Ama hani olumlu mu olumsuz mu? Bunu da soralım mı? Üretimde bir şeyler devam ediyor mu bunların dışında?
Yani pandemi süreci üretkenliğimi hiç etkilemedi diyebilirim.
Oh.
Çünkü benim için üretkenlik önemsel bir şey değil.
Doğru.
Yani sürekli şarkı yazıyorum ben. Şimdi bunlara söylediğim gibi işte İngilizce şarkılar da eklendi.
Hı hı.
Ayrı ayrı bir Türkçeler, bir İngilizceler. Onlarla hep beraber uğraşıyorum.
Ne güzel.
Çok da seviyorum, keyif alıyorum. Yani ben bu işi hala hobi gibi yapıyorum. Yani amatör bir zevkle yapıyorum zaten.
Çok iyi, çok iyi.
Yani profesyonel olmanın yanı sıra hakikaten bir aşkla yapıyorum. Amatör bir aşkla. O yüzden etkili diyemem yani.
İyi ki de etkilememiş, zaten etkilemesin sevgili Gökhan Özen. Çünkü biz daha yayınımıza konuk olacağınızı duyurduğumuz ilk dakikadan itibaren sayısız fanınız bize ulaşarak nasıl mesaj yollayabiliriz, ona nasıl kendimizi ifade edebiliriz diye o kadar naif, o kadar içtenlikli bir dille ve o kadar özenle bize ulaştırdılar ki kendilerini. Şöyle diyebilir miyiz? Sanki bir özenizm vakası var. Var mı öyle bir şey sizce? <laughs> Sizin fanlarınızda böyle çok kıymetli bir dil var çünkü o kadar zarifler ki. Ne düşünüyorsunuz sevenleriniz hakkında?
Ya bu da tabii ki çok güzel bir duygu. Dinleyenlerin bana böyle olumlu dönüşler yaptıkları için yıllardır bu yolda benimle beraber yürüdükleri için motivasyonum artıyor.
Ya ne güzel.
Ve bu da sürekli üretkenliğime olumlu olarak yansıyor açıkçası.
Şu an bizi dinlediklerini biliyorsunuz değil mi? İsimlerini sayamayacağım kadar çok sayıda Gökhan Özen hayranı şu an bizi tamamen dikkatini vermiş dinliyorlar.
Kesinlikle.
Yani onlara özel olarak bir mesajınız olacağını biliyorum. Çünkü Firardayım albümünüzle bir kere daha yürekleri fethettiniz. Şu an fonda da duyduğumuz, birçok defada dinlettiğimiz gibi dinleyicilerimize.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz çok sevdik o albümü ve çok kıymetli buluyoruz bütün şarkıları. Son olarak TRT FM dinleyicilerine ve sizi sevenlere ne söylemek istersiniz, onu merak ediyoruz.
Özellikle gerçekten söylediğim gibi dinleyicilerime buradan teker teker çok teşekkür ederim. Bu yolculuğun en başından beri benim yanımdan hiç ayrılmadıkları için. Firardayım albümü üzerine de çok uzun 5 sene boyunca çalıştım ve gururla dinleyicimle paylaştığım bir albüm oldu.
Hı hı. Oo.
Böyle beğeniliyor olmak açıkçası beni çok mutlu ediyor, gururlandırıyor.
Ne mutlu.
TRT FM dinleyenlerine çok teşekkür ediyorum. Konuk olduk evlerine, arabalarına, hayatlarına. Ben zaten müziğimle konuk oluyorum her zaman.
Kesinlikle.
O yüzden şarkılarımla onların hayatlarına konuk olmaya devam edeceğim.
Bize de çok çok güzel geldiniz. Çünkü çok uzun yıllar sonra sizi radyoda böyle can cana ses sese bir araya getirdik dinleyicimizle. Biz de çok heyecanlandık ve çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
<laughs> En kısa sürede sizi stüdyomuzda da ağırlamak isteriz doğrusu. Bunu da söylemiş olalım.
İnşallah. Valla ben de çok isterim. Kısmet olur inşallah diye düşünüyorum.
Ay. O halde kalpten teşekkürlerimizle sizi uğurluyoruz. Hem Firardayım albümünüzü hem diğer bütün şarkılarınızı biz dinleyicilerimizle ulaştırmaya devam edeceğiz. Size de sağlık dolu, mutluluk dolu, müzik dolu bir ömür diliyoruz ve sevgilerimizi sunuyoruz sevgili Gökhan Özen.
Çok çok teşekkür ediyorum. Enerji veren sesiniz için de. Bütün dinleyenlerimizi de öpüyorum. Teşekkür ediyorum.
Saygı ve sevgilerimizle hoşça kalın, iyi ki varsınız.
Sağ olun. Görüşmek üzere. Saygılar.